Rehabilite edilme şu anlama gelir. Bir takım eksikliklerden, yanlışlardan sıyrılarak normale çevirme.
Engelli toplumun normal standart kabul ettiği ölçütlerin gerisinden gelen bireylerdir. Davranışlar veyahut da gelişmesi, gelişme seyri akranlarının biraz gerisinde olanlarıdır. Yaş aralığı olabilir bu, bedensel aktiviteler olabilir yahut da zihinsel aktiviteler olabilir.
Herhangi bir sebepten dolayı yaşıtlarından gerilik gösteren, gerek konuşmada, gerek yürümede, gerek okuma yazmada, gerek sosyalleşme becerilerinde herhangi bir işte yaşıtlarıyla aynı seviyede gitmeyen duruma engel diyebiliriz kısacası.
Bireysel, tek başına hayatta kalabilmesi için gerekli olan şeyleri veriyorum. Yani bu çocuğun hayatta kalması için ona yardımcı olacak şeyler veriyorum. Bir teknik gibi değil ya da bir meslek kazandırmak için değil, onu hayatta tutabilmek için gerekli olan şeyleri veriyorum.
Rehabilitasyon, travmalardan ya da herhangi bir doğumsal sakatlıklardan oluşan yani deformiteleri diyeyim, iyileştirme, yani vücudu rehabilite etmek.
Çok yakın bir zamanda spina bifida tanılı alt tarafı, alt ekstremitesi çalışmayan bir çocuğu cihazlar eşliğinde koltuk değneklerinle yürütüyorduk. Artık koltuk değnekleri olmadan yürüyebiliyor, adım atabiliyor.
Burada öğrencilerimize daha çok bireysel olarak görüşmeler yapıyoruz ya da velilerimizle psikolojik danışma yapıyoruz terapi şeklinde. Onların motivasyonunu yükseltmeye çalışıyoruz. Kendilerini daha iyi hissetmelerini, özellikle kurumumuzda daha fazla belki buna ihtiyaç var. Çünkü burası rehabilitasyon merkezi. Normal okuldan farklı bir yer. Normalde olandan biraz daha fazla psikolojik olarak desteğe ihtiyaçları var. Bunu yapmaya çalışıyoruz.
Gruplanmış olan bu dört basamaklı sayıları yazacağız. Sayının kaç olduğunu yazacağız. Bak dikkatlice izle. Örnek olarak yapıyoruz.
Başka ne var bu resimde?
Bisiklet.
Bisiklet var. Bisikleti bul bakalım. Evet. Geminin yanına koy. Başka ne var? O var mı? Bak bakalım.
Mayıs, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ağustos, Ekim, Aralık ayları 31 gündür.
Ağustos, Eylül mü bu?
Nisan, Haziran, Eylül, Kasım ayları 30 gündür.
Evet.
Şubat ayı 28 gündür.
Armut. Ne renk? Sarı. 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 Nerede sarı var? Nerede sarı var?
Burada.
Bunun adı neydi? Maymun. Bunun adı neydi?
At.
Evet. Bunun adı neydi?
Ayı.
Evet.
Evet. Güzel tut onu. Güzel tut. Öyle değil. Yumruk değil. Güzel tut onu. Bu elinle getir. Tut onu.
Aklına sayamıyorsan say. 4 aklında bir üzeri.
5.
5. Evet.
5.
3.
3. 4.
Evet.
Dur bekle şimdi. Dur ayağını kaldır. Hadi 1, 2, 3.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Arkadaşlarla özellikle burada arkadaşlarıyla iletişime geçince
İşte bak hocam burayı istiyor. Buraya gelince istiyor burayı. Hani kendi yaşıtları geliyor yanına ya, burayı istiyor. Ama dışarı çıkınca hep yaşıtları ondan dışlıyor. Yani hep onun yanına gitmedi, tek başına kalıyor.
burada çünkü arkadaşlarıyla ortamı iyi.
Evet.
Şimdi gruba çıkın bakın isterseniz.
Evet. Birkaç sefer çıktım.
Kendilerine oyun kurmuşlar, kendileri hayali oyunlar oynuyorlar, normal oyunlar oynuyorlar.
Hoppa şöyle destek sağlayalım, tamam mı? Mum. Şimdi yazalım. Mum. Luk.
Şimdi oku bakalım.
Pantolon. Patron.
Yukarıya, geriye dön, tekrar aşağıya.
Çevir. Çevir.
Aferin sana.
Tamam mı? Çevir. Çevir.
Getiriyorum.
Çevir. Çevir. Çok güzel. Çevir.
Salami herkesi mutlu ediyordu.
Al. Güzel. Evet, aldın. Kazım Efe bana ver. Kazım Efe. Evet, çok güzel verdin. Çak. Çok güzel verdin. Evet.
Eldeyi yan tarafa yazalım. 4, 2 daha. Bir de elde var. 7. Harika.
Çek hadi. Çek. Ayağını çeker misin? Çek, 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 çek. İt hadi. İt Eymen. İt, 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 it.